Ha, yolda daima yürürken sağ adımda yürürüm böyle.
Hızlı mı yürürsünüz, yavaş mı yürürsünüz?
Allah, Allah, Allah diye devam ederim. Mümkün olduğu kadar sağ adımda.
Hep sağ adımı ileri atar.
Sağ adımda atarım. 3 adım ileriye bakarım. Sağıma soluma bakmam. Pencerelere, kapılara, bunlara falan bakmam. Mümkün olduğu kadar eğer hazırlıklıysa adamlar selam veririm. Hazırlıklı değilse sukut ederim. Mümkün olduğu kadar esnaflara selam vermeyi severim. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine olsun da çoluğunun çocuğunun rızıklarını helal yoldan kazansınlar diye.
Evet efendim.
Herkese muhabbet ederim. Sarhoşları da severim. Böyle particiymiş, şuymuş, buymuş diye bütün Müslümanlar ben ümmetçiyim.
Evet.
Üstadım bir gün öyle dedi, evladım seni bizi 6 piran, 5 piran destekliyor, seni 12 piran destekliyor, seviyor. Hacı Bektaş Veli Hazretleri varmış şöyle de Abdullah Efendi bizi de bağışın içerisine alsın da ben de himmet edeyim. Şöyle dedi, evladım niye Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin Hanefi mezhepli ol, Bektaşi mezhepli ol. Herkesi sev, herkese muhabbet et dedi. Neden ileri? Efendim ben namaz kılarken camide en arkada kılarım. Ve Ya Rabbi buraya geliyorlar, bunların günahlarını affı mağfiret eyledirim. Dua ederim. Haza ümmetçisin evladım, onun için seviyorlar seni dedi.